Hepinize merhaba, yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün size minimalist, tek başıma çıktığım 1+0 stüdyo daireyi göstereceğim. Instagram'da bir tane soru sormuştum size. İşte yeni çıktığım evi size göstermeyi ister misiniz diye. Hani bayağı bir mesaj aldım işte kaldığın yeri göster, vlog çek gibisinden. Ben de o yüzden bugün böyle bir video yapacağım. Biliyorsunuz ben normalde İstanbul'da yaşıyorum. Hani ailem orada, hayatım orada ama üniversitem Tekirdağ'da. Burada Namık Kemal Üniversitesi'nde okuduğum için, okul açıldığı için buraya döndüm. Burada tabii ki de yurtta kalmak istemiyorum. Hiçbir zaman da kalmadım zaten. Bu benim son senem. O yüzden yine burada 1+0 bir tane ev tuttum. 2 sene önce de bir tane böyle video çekmiştim. Orada tuttuğum ev bayağı kötüydü, nasıl diyeyim. Buradan bile daha ufaktı ve hani çatı katıydı. Direkt böyle yağmur yağdığı zaman bom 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 sesler geliyordu falan, korkuyordum yani bildiğin evde. Çok kötü ve hani konforsuz bir ev diyebilirim. Bayağı kötüydü. Burası yine çok büyük değil ama bana yeterli ve güzel minimalist bir oda, daire diyebiliriz. Güzel, zaten şimdi size hepsini göstereceğim. Videoya başlayalım. Bu arada çok acelem var. Hemen yumurtaları yiyip dışarı çıkacağım. O arada da bu videoyu çekiyorum. İnşallah yumurtalar şey olmaz. Ne derler ona, patlamaz. Neyse başlayalım. Burası kapı arkadaşlar. Bu perdeleri bayağı seviyorum. Bakın şöyle yaptığım zaman ışık alabiliyorum içeriye. Hatta açayım da daha güzel gözüksün. Evin girişi buradan. Burası direkt caddeye bakıyor zaten. Buradan eve giriyoruz. Eve girdiğim zaman karşıma direkt dolabım çıkıyor. Dolabımın şuradaki şeyleri yok. Ev sahibi getirecekmiş bu hafta. Yeni dolap olduğu için daha takılmamış. Dolabımı göstereyim. Çok fazla bir şey getirmedim çünkü daha 3 gün önce falan Tekirdağ'a geldim. Öyle birkaç tane üstü aldım işte. Sweatshirt, kot ceketimi falan getirdim. Şöyle. Burada da birkaç eşofman falan, altta da işte iç çamaşırlarım falan var. Daha kıyafet alacağım zaten Tekirdağ'dan bayağı. Burada dışarıda giydiğim ayakkabılar var. Jordan 34'ler. Burada benim çok iş yapıyorum yani, süpürgem var. Bayağı temizlerim evimi yani. <laughs> Burada da PG2'leri getirdim. 2 mi 3 mü kaçtı bu bilmiyorum da. 2 idi galiba. Bunları getirdim sadece ama hiç beğenmedim. İstanbul'a gidip başka bir ayakkabımı getireceğim basket için. Burada basketbol topum var. Çünkü burada da bireysel antrenmanlara devam edeceğim. Burada da birkaç öğrencim oldu bir de daha gelir gelmez. Onlar antrenmanlara başlayacağız. Bu arada Tekirdağ'dan izliyorsanız bireysel antrenmanlara burada devam edeceğim arkadaşlar. Hani kendi işimi burada da yapacağım. Haberiniz olsun. Burada yine priz var, işte webcam'im, kol falan böyle tıraş makinem tarzı şeyler var. Burası böyle. Burası yatağım arkadaşlar. Burada uyuyorum. <laughs> Normal insanlar gibi. Yastığımı çok seviyorum bu arada. O kadar rahat bir yastık ki annemler yeni almış. Cidden bayağı rahat. İstanbul'daki yastığımı hiç sevmiyordum anne, haberin olsun. Burada kız arkadaşım bana hırkasını bırakmış. Kıyamam. Özlersen koklarsın falan filan demişti. Onu da özledim zaten. Bugün İstanbul'a gideceğim neyse. Burada bir havlu var böyle. Yedek havlu. Sonra burada tek başıma yaşadığım için asla öyle bardak falan kullanmıyorum arkadaşlar. Bildiğin orman insanları gibi böyle kafama dikiyorum yani bunu alıp. 5 litrelik suyu direkt kafama dikiyorum. Sonra burada ajandam var. Günlük yaptığım işleri falan genelde hep buna yazarım. Bayağı bir planlı oluyorum bu sayede. Size de tavsiye ederim. Burada okuduğum kitap var. Zengin Baba Yoksul Baba diye.
Bunu okuyorum genelde. Şurada babamın aldığı maske kutusu var sağ olsun. Dışarı çıkarken hep takmayı unutsam da. Sonra burada kız arkadaşım bana aldığı hediye Kobe. Cidden hayatımda aldığım en anlamlı ve en güzel hediyelerden biri. Çok güzel ya. Şu bakışa falan baksanıza ve bayağı hani kasları olsun bakın. Şeyini bile, ayakkabılarını bile yapmışlar ya resmen. Kobe 8 miydi neydi bu? Bakın Kobe'nin çorapları falan böyle. Çok güzel, işçilik çok güzel yani kim yaptıysa ellerine sağlık. Tekrardan teşekkürler buradan Beyza'ya. Sonra burada deodorant ve parfümüm var. Burada Dolorex kullanıyorum genelde çünkü dişim ağrıyor bu aralar bayağı. İnşallah geçer. Bu hafta falan dişçiye gidebilirim. Onun için ilaç kullanıyorum. Devamlı yanımda duruyor yani. Sonra bakın. Şimdi ne yaptık? Buradan girdim, tamam mı? Evin görüntüsü böyle arkadaşlar. Ev bu kadar yani. Ufak. Ama çok böyle minimalist ve benim hoşuma gitti yani. Ben cidden burada yaşamayı çok sevdim. <laughs> Gayet hani mobilyalar falan da lüks duruyor benim için. Mutfağım olsun, şu dolabın kapısı neden açık bilmiyorum ya. Şunu bir kapatayım. Her şeyi açık bırakma gibi bir alışkanlığım var arkadaşlar. Annem de zaten sürekli bundan şikayet eder. Açtığım şeyi geri kapatmıyorum. Bu arada yumurtalar oldu mu lan acaba? Oldu mu lan bunlar? Neyse bir 5 dakika daha konuşayım. Evet, ne demiştim? Genel olarak böyle. Şimdi dolabı gösterdim. Yatağı falan buraları falan gösterdim. Burada arkadaşlar bana bir ayıp yapıldı ve bana bunu verdi ev sahibi. Bana sandalye gelecekmiş. Onu da bekliyorum. Bunda oturuyorum. Kıçım ağrıyor. Oturmuyorum yani. Şu bilgisayara oturamıyorum sandalyem olmadığı için. Neyse bilgisayara geçelim. Asus monitörüm var. Bunların özellikleri hakkında detaylı bir vlog yapabilirim sistem olarak. Onu da söyleyeyim bu arada. Kısaca bahsedeyim. 144 Hz monitörüm var. Logitech G kaçtı? Unuttum ismini. Logitech kulaklık. HP Omen mouse'um var. Klavyem Rampage'in bir tane mekanik hissiyatla bunu değiştireceğim zaten. Gerçek mekanik klavye almak istiyorum. Sonra bu benim Wi-Fi adaptörüm. Kasaya takıyorum. Kasam bu şekilde ışıklı ışıklı bir kasam var. Burada işte powerbank'im vesaire falan var. Sonra bunu ben video çekerken az önce tripod olarak kullandım. Yani tripodum buydu. Bunun içinde yulafım var. Bu kap çok güzel bu arada. Peki bunun içinde ne var derseniz bozuk paralar var. Bu bozuk paraları biriktiriyorum arkadaşlar. Bunu kumbara yaptım. Sonra burada işte kettle'ım var. Yani bu bayağı işime yarıyor. Her sabahtan kahve falan içiyorum genelde. Bir de şey alacağım, French press alacağım. Sonra bu elektrikli ocağım dün geldi. Elektrikli de kötü çalıştığını falan düşünmüştüm ama aşırı iyi. Bakın daha bunu yeni koydum yani hemen bildiğin gerçek ocak gibi ısıttı ve kaynıyor yani. Çok güzel, çok kullanışlı bir ocak. Bayağı beğendim yani. Burası işte bulaşıklar falan, her gün bulaşıklarımı yıkıyorum. Burada şöyle bir bardağım var mesela. Kahve yaparken falan buradan ölçülere falan bakabiliyorum. Veya yulafı bile bazen bunun içine koyuyorum.
İşte mutfak eşyaları vesaire. Bu termosum arkadaşlar, şey yapıyorum bununla. Su içiyorum. 21 yaşındayım. Burada işte bulaşık, yağ falan var. Arkadaşlar bu yağ bile kaç para bilmiyorum da hani büyük yağlar 85 lira falan olmuş ya. Alınmaz yani. Burada işte çanak, çörek falan böyle ekmek falan var. Şunu da göstereyim. Burada ne varmış? Burada bakın babam almıştı daha bir hafta önce. Hiç yemedim bak, açmadım bile. Tatlı hiç yemiyorum, cidden diyetteyim. Sadece şu bisküviden yedim. Bu da çok ağır bir şey değil zaten. Burada da yine babamın aldığı makarna var. <laughs> Pilav falan var. Burada bir tane koltuğum var. Dağınıklık için kusura bakmayın. Bunlar eşofman ve şortum kalmış burada. Bu koltuk da güzel, rahat. Hani bir arkadaşım, bir misafirim olduğu zaman buraya gelebilir, oturabilir. Mesela 1,5 hafta sonra falan gel, yani bir dahaki hafta Zübeyir gelecek. Zübeyir'i burada yatıracağım. Haberin olsun Zübeyir. Burada yatmaya hazır ol yani. Ev böyle, tuvaleti de göstereyim ya. Tuvaletim de güzel yani, fena değil. Burada böyle eşyalarımı falan koydum bakın. Duş alma yerim şöyle. Klozeti de göstermeyeyim yani. Klozet işte bildiğin neyini göstereceğim. Bu arada bu evin en sevdiğim özelliklerinden biri de arkadaşlar, ev yerden ısıtmalı. Şu an açık değil ama yerden ısınacak yani burası. Parkesi bayağı güzel. O çok hoşuma gitti yani. Daha neyden bahsedebilirim? Ha bakın buraya bir tane televizyon koymuşlar. Ama ben bunu hiç açmadım bile. Ufak zaten, hani monitörüm bile televizyondan daha büyük yani neredeyse. O yüzden bunu çok kullanacağım falan düşünmüyorum. Buzdolabımdan bahsedeyim. Sıfır buzdolabı vardı geldiğimde. Bu yönden iyi. Peki buzdolabımın içinde ne var? Burada bir tane laktozsuz süt, yumurtalarım, babamın bıraktığı kavun, yoğurt. Bu yoğurdun kapağı nerede bilmiyorum, kapaksızdı. İnşallah böyle bozulmaz. Neyse, kaşar peyniri, süzme peynir. Hindi falan vardı, o bitti. Burada salatalık, domatesim falan var. Burada bir derin dondurucu var. Buraya da şey koyabilirim. Buz falan. Çamaşır makinem var. İçi full dolu, yıkanması lazım. Evet, evim genel olarak böyle yani. Bana gayet yeterli ve çok beğendiğim bir ev. İnşallah sizin hoşunuza gitmiştir. Zaten sadece üniversite döneminde buradayım. Hani üniversite zaten son senem bittiği zaman direkt İstanbul'a go. İstanbul'da hayatıma devam edeceğim. Bakalım üniversite bitsin de bir kurtulalım. Zaten hiç üniversite hayatımı yaşayamadım bile. Ben daha ikinci sınıfa yeni geçmiştim. Korona başladı ve ilk senedir okula gitmiyorum. Hani ikinci ve üçüncü sınıfı okumadım diyebilirim size yani, uzaktan gördüm. Bu beni birazcık üzüyor. Üniversite hayatımı tam yaşayamadım ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu yumurtamı bakayım olmuş mu? Ben yumurtanın olduğunu şeyden anlıyorum arkadaşlar. Hafiften böyle çatlamaya falan başladıysa olmuştur demektir.
Ha bakamadım lan, yumurtayı çıkaramadım. Çatlamış. Bu olmuş arkadaşlar. Direkt altını kapattım, birazcık şöyle dursun. Yumurtalarım olmuş. Saat kaç bilmiyorum. Ha, kolumda saat var anasını satayım. Saat 1'e geliyor. Saat dersim işte 1.30'da. Şimdi bu videoyu çektikten sonra hemen derse kaçacağım. Bu videoyu da bugün atarım büyük ihtimalle. Şimdi bugün İstanbul'a gidiyorum. Bugün günlerden Perşembe. İstanbul'a gidip İstanbul'da da inşallah maç videolarına devam edeceğim. Bir iki tane daha maç yapmayı düşünüyorum orada da. Sonra buraya geldiğimde burada başka ne çekebilirim? Üniversiteye göstereyim mi? Spor salonu falan. Gerçi çoğunuz biliyorsunuzdur. Yani spor salonunda maç falan yapmayı düşünüyorum da burada üniversite salonunda çok oynayan yok yani. O yüzden Tekirdağ'da şöyle bir şey olabilir. Tekirdağ'da sokakta oynayanlarla falan maç yapabilirim. Sokak çevresiyle onları bir bulmam lazım. Yani iletişime geçebilirsiniz yani. Belki öyle güzel olur. Dışarısını göstereyim. Böyle sinekliğim var. Buradan açıyorum böyle. Dışarısı da bu şekilde. Şurası cadde. Burayı da göstermiş olalım. Böyle kalsın burada, içerisi havasızmış. En sevdiğim olay şu perdeler ya. Cidden evi güzel yani, iyi hissettiriyor. Perdeleri çok sevdim. İstanbul'da da evimi alacağım yani. Evet arkadaşlar, daha söyleyecek pek bir şey bulamıyorum. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Biraz kısa bir video oldu ama dediğim gibi hani çok fazla konuşacak bir şey yok. O yüzden bu videoyu kısa kesiyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.